Merhaba kardeşlerim, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Üç aylar geliyor geliyor dedik, işte üç aylar geldi. Recep-i Şerif, Şaban-ı Şerif, Ramazan-ı Şerif. İlki Recep ayı. Mübarek Recep ayında çok kıymetli bereket günleri var. Recep ayının bereket günlerini ayrıca bir videoda anlatacağım için şimdi oraya girmeyeceğim ama bereket günleri demişken internette son zamanlarda çok karşıma çıkıyor. Turuncu renkli cüzdan, turuncu çanta, turuncu renkli bir obje üzerimizde bulundurmanın, o renklerin etkileri insan vücuduna enerji olarak vesaire gerçekten mesela bankalar diyor genelde mavi, yeşil rengi kullanırlar. Daha güven verdiği için. Hastaneler mavi tonlarını ağırlık kullanırlar. Huzur versin insanlara diye, iyi hissettirsin diye gibi böyle renklerin anlamları var. Peki turuncu nedir? Turuncu cüzdan vesaire bunlar nedir? Bu işin aslı astarı nedir? Efendim, renklerin psikolojik etkileri nelerdir? İnsan davranışlarını, ruh halini etkileyen renkleri doğru yerde kullanarak bolluk, bereket, aşk, sağlık, başarı elde edebilir miyiz? He? Bunları konuşacağız inşallah. Çok güzel günler hocam. Üç aylar mübarek bereket günleri. İnşallah kısmetimiz, bereketimiz bol olsun. Allah'ım çoluğumuza, çocuğumuza, ümmeti Muhammed'e bol bol hayırlar versin. Her türlü kötülüklerden, imtihanlardan, musibetlerden Cenab-ı Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. Şimdi bolluk demişken hocam, para enerjisini çekmek için cüzdanın, çantanın renginin önemi var mı? Hadi gelin bunları öğrenelim. Sizlerden ricam videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, yorumlara birer tane amin yazın inşallah. Ben de size çok kıymetli bilgileri aktarayım. Birazdan bir de sürprizim var hocam. Şimdi cüzdan seçerken sadece şıklığı, kullanım kolaylığı değil, renklerinin de gücünü göz önünde bulundurun. Mesela siyah cüzdan en çok kullandığımız, topluma baktığı zaman siyah ve kahverengiyi çok görüyorsun. Siyah cüzdan günlük hayatta güç ve istikrarı simgeler. Cüzdan seçiminde doğru bir alternatiftir. Siyah cüzdan da yine bolluk ve bereket anlamı, refah anlamı vardır. Siyahta bir asalet var. Dikkat edin, damatlıkların falan birçoğu koyu ton olur. Siyah ton. Yeni yeni bazen böyle gri, beyaz falan görüyoruz. Ee, kahverengi mesela güven ve dayanıklılığı sembolize eden bir kahverengi e, renktir. Ve cüzdan seçiminde doğru bir alternatiftir. Kesenize istikrar ve denge getirir. Aşırı harcamaları kontrol etmenize, tasarruf etmenize yardımcı olur. Siyah ve kahverengi en çok gördüğümüz cüzdan rengi. Kadınlarda beyaz ve gri tonları, beyazın tonlarını çok görürüz. Günlük yaşamda saflığın, temizliğin sembolü olan bir renktir beyaz. Cüzdan seçiminde de E, çok doğru bir alternatif değildir. Koyu tonlar daha daha güzeldir. Turuncu. Turuncu cüzdan, turuncu cüzdan. Bana da atıyorlar. Hocam böyle bir şey varmış falan diye. Abi turuncu cüzdan para çeken renkler sırasında internette, sosyal medyada her yerde ilk sırada. Refahı simgeler deniliyor. Renk psikolojisi açısından baktığımızda dikkat çekici. Turuncunun içinde sarının enerjisi var, kırmızının gücü var. Turuncu sarı ve kırmızının birleşimi ya. Dolayısıyla bu yönüyle de maddi başarıya giden yolda önemli bir rol oynadığı düşünülür. Bu renk kombinasyonu kişinin hedeflerine ulaşmak için gereken maddi güce sahip olmasını ve kararlılıkla ilerlemesini destekleyebilir. Turuncu cüzdanın taşıyıcısına pozitif enerji ve odaklanma yeteneği kazandırarak maddi konularda daha başarılı olmasına yardımcı olabilir. Bu yüzden turuncu cüzdan seçmek değerli kardeşlerim zenginliğe doğru, hedeflere doğru ilerleme, mesafe kat etme anlamında etkilidir diyebiliriz. Şimdi bolluk, bereket demişken hocam, bunlar bak şöyle kolumda benim bakır bir bileklik var. Bunu yeni yaptırdık. İnternette çok görüyorum bu bakır bileklik, bakır bileklik. Abi bir araştırdık. Osmanlı zamanında savaşçılar bileklerinde böyle bakır e, objeler, kıyafetler bulundururlarmış, biliyor musun? Bakır takılar, bileklikler bulundururlarmış. Bu tabi koluma göre şekil aldığı için bir tık yamuk gibi gelebilir size. Kolunuza göre şekil alabilen, büyüyen, küçülen, istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Kol ölçünüze göre ne çok sıkı, ne çok bol, orta karar kullanabileceğiniz muazzam bir şeydir hocam. Yani gerek bakırın enerjisi, ayrıca yani bir ders olarak işlesek bakırın enerjisi e, günlerce, saatlerce konuşulabilir. İçinde bunun şöyle göstereyim size, ışıktan bilmiyorum görebilir misiniz? WhatsApp'tan bunu isteyin benden hocam. Ekranda WhatsApp numaram yazıyor. E, oradan isteyin, size göndereyim bunu. Bu e, kolyenin içinde arkadaşlar çok güzel görünmediği için de bak iç, içte kalıyor ya bileğimize taktığımızda. Bak şöyle bileğimize yandan geçiriyoruz bunu. Çok kolay bir şekilde ölçüye göre ayarlıyoruz. Şu bilekliğimi çıkarayım, dikkat çekmesin. Kafa karışmasın, dur. Çarşı karıştı. Heh. Bu da benim burcumun doğal taşları var. O yüzden çıkarmıyorum kolumdan.
Bak taktık. Şu açık alanı alta getirdik ve boyunu ayarladık. Tam benim boyuma göre oldu şu an. Bilek boyuma göre bu. İstediğim gibi ayarlayabiliyorum sıkılığını, gevşekliğini değerli kardeşler. Siz de kendinize göre ayarlarsınız. Şimdi içinde bunun Nali Şerif var. O kadar kıymetli ki Nali Şerif. Bir insan Nali Şerif'i diyor yanında bulundursa ona hiçbir kötü göz, nazar, sihir, büyü tesir etmez. Cenab-ı Allah onu bütün kötülüklerden korur. Nali Şerif peygamberimizin sandaletinin e, motifidir. Mührü Süleyman, sihir, büyü anlamında, negatif enerjilerden korunma anlamında çok muazzam faydaları olan. Hocam yıldızım düşük diyenler, kısmetsizlik diyenler, bereketsizlik diyenler, bak Mührü Şerif, Mührü Süleyman var içinde. Ashab-ı Kehf'in isimleri var. Peygamberimiz çocuklarınıza bu isimleri öğretin buyurmuş. Ashab-ı Kehf'in o yedi uyurlar var ya, onların ismini bir eve assanız o eve kazadan, beladan, yangından, musibetten Cenab-ı Allah korur. Manevi sıkıntılar oraya yaklaşamaz. Eskiden evlerde çok vardı Ashab-ı Kehf'in isimleri ve Ya Hafız esması yazardı böyle. Ashab-ı Kehf'in isimlerini biz bu bilekliğin içine de yazdık arkadaşlar. İnşirah suresi. İçim daralıyor, içim sıkılıyor, üzerimde bir ağırlık var diyenlere ferahlık veren bir sure. Ayetel Kürsi, Kur'an'daki ayetlerin en büyüğü, efendisidir diyor hadis-i şerif. İçinde ismi azamlar var hocam. Yedi ayetler. Her türlü kötülüklerden Cenab-ı Allah muhafaza eder. Kim bu yedi ayeti okuyup Cenab-ı Allah'a dua ederse Allah diyor onun duasını geri çevirmez. Şifa ayetleri var. Celcelutiye duası var ki Celcelutiye duası da beyitlerdir hocam. Ee, kısmet duaları, evlilik duaları, bereket duaları, muhabbet duaları, sevgi, aşk duaları, nazardan, sihirden, büyüden, kötü enerjilerden korunma duaları, hepsiyle ilgili beyitler var içerisinde. Şu güzelliği var, çok önemli. Mesela bir dua kolyesi taşıdığında kıyafetin içine koyuyorsun ki duadır, hani görünmesin. Lavaboya giriyorsun vesaire. Bunda dualar arkadaşlar bilekliğin iç kısmında olduğu için kolumuza taktığımızda kapalı oluyor. Dışarıyı görmediği için kapalı yer hükmünde olduğundan dolayı rahat bir şekilde arkadaşlar gönül rahatlığıyla tuvalete, lavaboya girebilirsiniz. Ha ben çıkaracağım dersen zaten çıkartması çok kolay. Çıkarıp çık, işin bitince geri takarsın. Anladın mı? Bu hususu da çok iyi. Hocam internette bunları gördüm. bin beş yüz lira, bin altı yüz lira falan yazanlar var.
Kanım dondu benim. Çok uyguna gönderiyoruz değerli kardeşler. Ee, bu herkes alsın diye altı yüz doksan dokuz liraya gönderiyorum. Bakırdır, işçilik, el işçiliği var, emektir. Gerçekten çok cüz'i bir kar marjı. Kar elbette ki var. Burada sekiz on tane çocuk emek veriyor. Videolarımıza, çekimlerimize, stüdyomuza, bu ürünlere, kargolanmasına, paketlenmesine vesaire vesaire. Oralara hiç girmeyeyim. Ama altı yüz doksan dokuz lira şu bakır bileklik için hocam bedava. Gerçekten yani çok muazzam bir şey. Ben de istiyorum diyenler, bizimkisi hizmet olsun hocam. Dua edin bizlere inşallah. Cenab-ı Allah daha güzel e, hizmetleri, duaları, sohbetleri burada sizlere anlatmayı nasip eylesin. Ben de talibim, ben de istiyorum diyen tüm kardeşlerim ekrandaki WhatsApp numarasından bize yazın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.